Hayata iz bırakmış insanlar vardır. Anadolu erenleri, alimler, büyük insanlar, filozoflar, bilgeler. Adamın biri kötü yoldan para elde eder ve bir inek alır. Daha sonra bundan çok pişman olur ve bunu iyi bir şeye çevirmek için bu ineği Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinin dergahına bağışlamayı düşünür. Dergahlar o zamanlar aş evi şeklinde de kullanılan yerlerdir. Adam Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinin dergahına gider ve olanları anlatır. İneği dergaha bağışlamak istediğini söyler. Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri helal olmadığını söyleyerek kurbanını istemez. Bunu duyan adam ineğini alır ve Mevlevi dergahına gider. Aynı şeyleri Mevlana Hazretlerine anlatır. Mevlana Hazretleri ise büyük bir hoşgörü ile ineği kabul eder. Adam durumu Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerine de anlattığını fakat onun ineği kabul etmediğini söyler. Bunun üzerine Mevlana Hazretleri şöyle yanıt verir. Biz karga isek Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri şahindir. Bizim konduğumuz leşe o konmaz. Bu nedenle de biz bu hediyeyi kabul etsek de o kabul etmez. Adam bunun üzerine tekrar Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinin dergahına gider. Olanları anlatır. Kendisinin kabul etmediği ineği Mevlana Hazretlerinin kabul ettiğini söyler. Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri ise şöyle yanıt verir. Bizim gönlümüz su birikintisi iken Mevlana Hazretlerininki bir okyanustur. Bu sebeple bir damla ile bizim gönlümüz kirlenir. Fakat onun gönlü kirlenmez. Bu yüzden Mevlana Hazretleri senin hediyeni kabul etti der.